Herkese merhaba. Oğlumla bakışıyoruz şimdi çünkü benim kameramanım oğlum bugün. Arkadaşlar ben Zühre Yasemin. Biraz biraz tanışmaya başladık birbirimizle. Bu kanal henüz çok yeni bir kanal. Ben de tarot camiasına çok yeni girdim. Birbirimizi zamanla tanıyacağız. Haftalık bazı açılımlar yapacağım. Hatta neredeyse haftanın her günü bir açılım yapacağım. Çünkü biz aklımızdaki kişileri merak ediyoruz. Ama aynı zamanda benim en değer verdiğim konulardan bir tanesi olan kendi kişisel ve ruhsal gelişimimize ilgili olan başlıklar. Hem bu başlıklar adı altında hem de gerçekten yaşamımızda o dönemde partnerimiz, eşimiz, belki aile çevremizde yakın olduğumuz kimi insanlarla yaşadığımız bazı durumları dengelemek açısına, olan ne ise öğrenmek açısına haftalık düzenli açılımlar yapacağız. Günün belli günlerinde, haftanın belli günlerinde bazı konuları seçeceğiz ve diyeceğiz ki o günün konusu bu. Çünkü enerjilerin de biraz değişmesine ve bir sonraki hafta hala aynı enerjiler mi aktif değil mi? Bunları görmek için fırsat vereceğiz. Bununla birlikte bugün yapacağımız açılımın konusu şu. Ey aklımdaki kişi, nasılsın? Benden ayrıldın ya da ben senden ayrıldım. Evet, bu ilişki şu anda ya durakladı ya durdu ya da bitti. Peki sen şu anda nasılsın? Diyoruz ki benden ayrıldığı günden itibaren tam şu an ve tam şu zamana kadar o nasıl? Bunu iki desteli bir seçim halinde yapacağız. Gold desteği hepiniz tanırsınız. Ben klasik geleneksel tarot destelerini çok severim. O yüzden bende en çok göreceğiniz tarot desteleri geleneksel tarot desteleridir. Gold deste diyeceğim ve bu kırmızı deste diyeceğim. Bu kırmızı desteği seçen arkadaşlarım için, gold desteği seçen arkadaşlarım için akıllarındaki kişi nasılsın? Biz şimdi hadi gelin köklenmedir. Kırmızının rengi güzeldir ve köklenmedir. Biz kırmızıyla başlıyoruz. İki gruba ayırdım kartları, ana arkanaları ve minör arkanaları. Bunları yeteri kadar karıştırdım ama aynı zamanda sizinle de niyetlenerek karıştırmak istiyorum. Ve niyetimi şu şekilde kurmak istiyorum. Bu videoya zamanın herhangi bir yerinde denk gelecek insanlara da olmak üzere. Kolektifte tam şimdi ve tam şu an aklındaki kişinin nerede, nasıl ve ne durumda olduğunu bilmek isteyenlere. Akıllarındaki kişi tam şimdi ve şu an neredesin ve nasılsın? Hop.
Tekamül açılımı dediğim bir açılım yapacağım bunda. Bu keskin bir açılımdır ve bize net bilgiler verir. Şu kart sizin onu son gördüğünüz zaman. Bu kart onun tam şimdi ve şu an olduğu hal. Buradan seçeceğimiz kartlarda onun bu iki kart arasındaki süreci nasıl geçirdiği. Hop, bitti. Ay, kafası karışık bırakmışsınız arkadaşlar. Kendisiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Bazı olaylarla bırakmışsınız onları. Of. Ve şeytan. Bugün arkadaşlar, bugünkü sabah çektiğim videonun içeriği de tam olarak şeytanlıydı. Bugün şu anda bunu ileride bir tarihte izleyen arkadaşlarım için herhangi bir etkisi olmayacak. Fakat bugünün enerjisi 15 idi ve o da bize şeytanı veriyordu. Şeytan bize neyi veriyor? Ve her şeyden önce sizin onu son gördüğünüz andaki hali ay ve şu anda bulunduğu hali de şeytan. Şu demek oluyor ki, bir de aradakileri açayım, onları da merak ediyorum. Kupa sekizlisi çekmiş gitmiş. Vay. Kupa şövalyesi, sonra bir kupa şövalyesiyle bir şeyler olmuş. Bir bakalım ne olmuş. Kupa kraliçesi. Şöyle arkadaşlar, onu sizin son gördüğünüz anda gerçekten kendisiyle yüzleşmek zorunda kaldığı pek çok olay ve pek çok durumla karşılaşmış. Onunla birlikte ben size şu anda hele ki şu şeytan kartıyla asla diyemem ki bu adam gününü gün ediyor. Gününü gün etme kısmında bazı gününü gün etme kısımları olabilir ama ruhu esir. Yani şu anda bu kişinin ruhu esir. Tam olarak öyle söyleyeyim. Kupa sekizlisi olarak muhtemelen kolektifteki bazı insanların kupa sekizlisi olarak partnerleri bu ilişkiden ayrılmış. Ve onun arkasından hatta diyebilirim ki canım arkadaşlarım, kiminizinki bir başka ilişkiyi tercih ederek gitmiş. Ya da bu süre içerisinde bir başka ilişkiyle karşılaşmış olabilir, bir başka ilişkiye denk gelmiş olabilir.
Ve bu karşılaştığı ilişkiyle de şu anda emin olun yaşamın karanlık taraflarını deneyimliyor. Karanlık taraflar derken bağımlılıklar var, alkol var, onun arkasından duygu olarak saplantılı duygular var. Onun arkasından öfkenin ve gönüllü bağımlılık oluşturan her şeyin etkisi şu anda sevdiğiniz, umarım geçmişte sevdiğiniz bu insanlarda evet bu var. Değerli arkadaşım biraz dağılıp gitmiş ve daha çok dağıtmış. İkinci desteğe geçeceğim şimdi. Çok dağıtmış, çok dağıtmış, çok. Niyetimi biraz önce oluşturdum ve katı bir biçimde oluşturduğum için videonun başında bu niyeti. Şu anda burada aynı niyeti almaya ihtiyaç duymuyorum. Çünkü niyet hali hazırda aktif bir niyet bu video için. Ay ikisi birden gelmek istiyor. Gel. Aa, burada da ikisi birden gelmek istiyor. Ne oluyor sarı deste? Ne yaptınız siz bu adamlara? En son gördüğünüzde ne? Ay ne yapmış bu? Karar vermiş. Kararla gitmiş o. Kuzum ne olmuş biliyor musunuz? Bir saniye durun, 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 durun. Ay bu sarı destecim ya. Sarı destecim azıcık şey gitmiş ya. Sarı destecim azıcık üzgün gitmiş bu insan. Ama yani gerçekten üzgün gitmiş. Sarı destecim, gold destecim. Bu adam aşık ayrılmış sizden. Gerçekten aşık ayrılmış. Ve bu insan şu anda ermiş ve dengeyle kendi içinde dengelenmeye çalışıyor. Hem de o kadar derinden bir dengelenmeye çalışıyor ki dengesini bulabilmiş mi deseniz, hayır dengesini bulamamış. Çünkü her şeyden önce belki bu insan size bu ayrılıktan sonra, bakın buradaki ayrılığın sebebini ben merak ederim. Çünkü bir erkek bu kadar üzgün ayrılıyorsa derim ki bu kadın arkadaşım buna ne yapmış olabilir? Ya da derim ki benim değerli Aklımdaki kişicim, sen ne yapmış da olabilirsin de şu yaraları bu şey sırasında almış olabilirsin derim. Bu kişi size daha sonra ulaşmaya çalışmış olabilir ama belli ki çok merak ettim. Bunun için bir kağıt açacağım. Çünkü buradaki olayı öğren... Kızlar ben çok <laughs> merak ederim böyle burada bir şey olmuş, ne olmuş? Çünkü bu adam size çok aşık ayrılmış. Bu adam her şeyden önce sizin onun yaşamındaki en değerli şey olduğunuzu düşünüyormuş. Peki onun arkasından ermişe ve dengeye gidiyor. Yani o kadar içine dönüyor, o kadar içine. Arkadaşlar ben meraklı bir kadınım. Ben burada ne olmuş bir görmek istiyorum. Bu adam niye bu kadar severek gitmiş? Çünkü çok seviyor. Kendisini yeni başlangıçlara tamamen kapatmış. Biraz öfkeli bir tavır elde etmiş bu dönem içerisinde. Aslında bana sakin de bir insan geliyor bu. Birden böyle çömez bir öfkeye kapılmış hatta. Hani bu insan sakin bir insan gibi gözüküyor ve onun arkasından da değerli arkadaşlarım, bu adam demiş ki hayır ben aradığımı bulmam lazım. Ve aradığımı bulmam lazım dediği noktada da dengelenmeye ve ermişe götürmüş bu çıktığı yolda onu. Değerli arkadaşım ben çok merak ettim. Bunun için bir tane ana arkana kartlarından seçeceğim. Vallahi merak ettim. İki tane de şey seçeceğim. Minör arkana kartlarından seçeceğim. Bu adam niye gitmiş peki? Anladım. İlişkinizle ilgili bazı belirsizlikler, bazı enerji kalabalıklıkları, bunlar gelişmiş. Anladım. Anladım. Peki şöyle söylüyorum o zaman. Diyorum ki arkadaşım bu adam sana aşık gitmiş. Onun arkasından da bir daha mutlu olmamış. Bu. Bu arkadaşlar. Üzüldüm ya şu ilişkiye, üzüldüm ha. Neyse durumunuz bu. Birinci gruptaki arkadaşlarım hiç üzülmeyin. Şu an için ona hiç üzülmeyin. O kendini gerçekten kaybetmiş. Şöyle söyleyelim. Biz bana kalırsa yaşamda karşılaştığımız her insana iyilik dileyelim. Ondan aldığımız deneyimlere, ondan dolayı yaşadığımız deneyimlere teşekkür edip şükredip o deneyimleri aldıktan sonra da eğer gerekiyorsa onları kaderlerine uğurlayalım. Ama burada Üzüldüm şu ikinci grupta, gerçekten üzüldüm. Arkadaşlar böyle biz ne yapacağız? Sabahları günlük videolarımızı çekeceğiz. Bugünümüzün nasıl geçeceğine dair. Onun arkasından haftada her gün bir video çekeceğiz. Ve bu videolar haftalık olarak aynı günlerde tekrarlayacaklar. Birbirimizi daha çok tanıyacağız. Benim bazen ne kadar sesli, hareketli konuştuğumu, yapmayın şunu tarzında hareketli konuştuğumu öğreneceksiniz, göreceksiniz. Umarım bunlar benim bu duygularla ne kadar birleştiğim konusunda size bilgi verir. Her şeyden önce, evet şurada üzüldüm. Geçmiş olsun. Yaşam daha iyisi ve daha güzeliyle gelsin. Bugün günlük kartımız güzel bir karttı. Yaşam tam şimdi ve şu anda bize ve bizim bu yaşamımıza dokunmuş olan herkese sevgi, şefkat ve merhametle gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.